Back to the depths where they belong.
Okay, so I've been meaning to ask.
Of, bu neymiş ya? Harika! Harika! Selam dostlar. Sesimden anlayabileceğiniz üzere biraz hastayım. Bu yüzden sesim bu videoluk böyle gelecek, kusura bakmayın. Bu videoda bolca spoiler olacak, haberiniz olsun. Kpop Demon Hunters bu zamana kadar en çok izlenen Netflix filmi oldu. Ben filmin adını çıkmadan önce duyduğumda filmin büyük ihtimalle hiç sevilmeyeceğini düşünmüştüm. Lakin Netflix yeni animasyonlar çıkarıyor çıkarmasına ama yanılmıyorsam en çok tutan orijinal Netflix animasyon yapımı bu oldu. Bu haberler böyle yayılınca ben de bir ara izlerim diye filmi tam 3 ay erteledim. Bu haberlerin sonrasında ekranda gördüğünüz şu şarkı aşırı popüler oldu. Lakin ben de filmden birazcık soğudum ama olsun, başka şarkılar vardır diye ertelememe devam ettim. Artık 3 ay ertelemenin sonunda dayanamadım ve filmi açıp izledim. Önyargılı konuşmuş olmayayım ama ben filmin vasat çıkmasını bekliyordum. Çünkü böyle içerikler genellikle para kazanmak üstüne yapılır. Hele K-pop son zamanlarda çok popüler olduğundan ben K-popçuları çekmek için para uğruna yapılmış bir film olduğunu düşünüyordum bu filmin. Fakat bu film tutku ve sevgiyle yapılmış. Ve ben de filmde şok içinde ayrıldım. Çünkü filmin dediğim gibi vasat çıkmasını bekliyordum. Ama tahminimden çok çok uzaktı. Film güzeldi arkadaşlar. Şunu söylemiş olayım, ben hayatımda hiç K-pop dinlemedim. Yani oturup tek dinlediğim K-pop şarkısı bu filmin şarkıları herhalde. Ki bu filmin şarkılarından 3 tanesini falan sevdim. Ama sevmemin nedeni gerçekten iyi melodileri olmasıydı. Neyse, o konuya sonra geleceğiz. Bu arada ben şarkı ve müzik dinlemeyi çok severim. Ama net sevdiğim bir tür söyleyemem. Çünkü şarkı zevkim ve şarkı listelerim genellikle çorba gibi oluyor. Metal, rap, hip hop, caz her şeyi dinlerim yani. Şarkı konseptinin yanında bu film K-pop ile iblis kesmek kadar alakasız konseptleri çok iyi birleştirmiş. Üstüne üstlük film için çok güzel bir evren yaratmışlar. Bu filmin animasyon tarzı da Spider-Verse andırıyor. Hem Spider-Verse tarzına benzeyen hem de arka planı sağlam olan bir evren izlemek çok iyiydi. Şimdi olay şöyle. Bir grup iblis, bu arada bu iblislerin liderini de Squid Game ve Terminator'dan tanıyabileceğimiz Lee Byung-hun seslendiriyor. Halkı bu iblislerden korumaları için de her jenerasyondan 3 kişi bir müzik ekibi kuruyor. Bu sadece K-pop'la da sınırlı kalmıyor. O jenerasyonun hangi şarkı türü popülerse gruplar da ona göre ayrılıyor. Bu sistem böyle yüzyıllarca ilerlerken günümüze geliyoruz. Bizim üçlü de K-pop şarkıları çıkararak iblislerle dünya arasında bir bariyer oluşturuyor. Eğer bu bariyer altın olup kapanırsa iblisler bir daha dünyaya saldıramayacaklar. Bunlar yaşanırken iblisler de bir cacık yapamadıkları için taktik değiştirip kendi K-pop gruplarını kuruyorlar. Buraya kadar konsept ilginçken bir de ana karakterimiz olan Rumi'nin bir yarı iblis olduğunu öğreniyoruz. Ama onun ustası Küçüklüğünden beri iblislerde olan izleri kapatıp bunu kimsenin duymamasını ve görmemesi gerektiğini söylüyor. Yani onu kabullenmiyor. Terbiyesiz kadın ya. Haliyle Rumi de kendini kabullenemiyor. Üstüne üstlük İblis K-pop grubunun liderleri olan Jinwoo'nun normalde bir insan olduğunu öğreniyoruz. Bu çocuk fakir bir ailede büyümüş ve sadece müzik çalıp şarkı söylüyormuş. Haliyle sesi de kötüymüş. Sonra şeytanla bir anlaşma yapmış ve karnını doyurmak için ailesini satmış. Sattı dediğim terk etmek anlamında bu arada. Ruhunu falan şeytana satmıyor yani. Ben bu filmden böyle bir hikaye beklemiyordum ki bu filmi yapmak için tam 4 yıl uğraşmışlar. Hatta filmin normalde 3 saat olması bekleniyormuş ama yönetmenler belli ki hikayeyi kısa ve öz tutmak istemişler. Bence de bu en doğru karar olmuş. Ben bu filme bayılmış olsam da 3 saat çok fazla ve çok abartı olurdu bence. Yani film güzel hikayesini sırf daha uzun film çıkartalım diye çöpe atmış olurdu. Bu arada benim bildiğim o kadar fazla 3 saatlik film yok. Yani 3 saat bence çok uzun bir süre zaten. Ama Endgame'i hiç sıkılmadan bitirdim yani. Neyse, o da başka bir videonun konusu. 4 yıl uğraşmalarının yanında bu film için ünlü K-pop gruplarının şarkılarını bile almışlar. Ki telif haklarını almak başka dert, kendi müziklerini bestelemek, sahnelerin çizimini yapıp tek tek şarkıları senkronize edip anime edip Netflix'e satmak ayrı uğraş istiyor. Ki Netflix'in ünlü bir markası olduğunda neler yaptığını biliyoruz. Şaka bir yana, şimdi oturup güzelce bir filmi konuşalım. Bu filmde işlenen 3 tane tema var. 1. Huntrix'in kendi iç çatışması. 2. Huntrix ile resmen K-pop gruplarının karanlık yüzünü temsil eden Saja Boys'un çatışması. Üçüncü ve son olarak Rumi'nin kendi iç çatışması. Böyle 3 hikaye anlattığım için film biraz karışık gelebilir. Ama inanın bana, bu film bu üç konuyu çok çok iyi dengelemiş. Bu konuları dengelemenin yanında filmin hikayesi de gerçekten çok tempolu. Yani temposunu hiç kaybetmiyor. Animasyon tarzı da gerçekten Spider-Verse'ü çok andırıyor. Tabi bu kötü bir şey değil. Aksine takdir edilecek bir şey. Filmin sonu birazcık belliydi fakat bilemediğim şeyler de oldu. Spoiler! Filmin sonunda Jinwoo'nun yine Rumi ile buzları eriteceğini düşünüyordum. Fakat bunu ölmeden önce yapacağını düşünmemiştim. Ama şu kızların diğer adamları keseceği çok belliydi. Kızlar demişken benim filmde en takıldığım nokta şu iki kız hakkında neredeyse hiçbir şey öğrenmememiz oldu. Yani filmdeki ana karakterlerden biriler ama hiçbir şey öğrenmiyoruz. Nereden gelmişler? Geçmişleri ne? Öğrendiğimiz tek şey sadece şu kızın şarkıların birinde sorunlu çocuktum demesi oluyor. Diğer kız hakkında konuşmama bile gerek yok sanırım. Ben en çok onu sevmiştim ama onun hakkında hiçbir şey öğrenmiyoruz neredeyse. Benim için çok büyük bir hayal kırıklığı oldu bu. Zaten Saja Boys hakkında konuşmuyorum bile. Diğer karakterler hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Bu arada karakterleri de çok iyi tasarladıklarını söylemeliyim. Karakterlerin tasarımı neden olduğunu bilmesem de çok hoşuma gitti. Filmin ana hikayesi de çok eğlenceliydi. Rumi'nin kendini kabullenme yolculuğunu izlemek de çok keyifliydi. Film bize istediğimiz kişi olabileceğimizi, farklılığın da kötü bir şey olmadığını anlatıyor. Gelin buna Rumi'den örnek verelim.
Rumi bir yarı iblis ama o iblis gibi davranmıyor. Sırf aile soyu öyle olduğu için o da öyle değil. İlk başta bu iblis izlerinin onun hatası olduğunu düşünüyor. Ama zamanla farklı olmanın kötü bir şey olmadığını anlıyor ve yarı iblis kalıbından çıkıyor. Artık saklanmıyor. Bu film ve bu yönetmenler mesaj verme konusunda çok etkili ve başarılı. Bu film benim bu yıl izlediğim en iyi animasyonlardan biriydi. Gerek animasyonları, şarkıları, sanat tarzı, konsepti her şeyiyle mükemmeldi. Evet, ben de videoyu böyle bitirmek isterdim. Ama bu film veya bu markayı kötü günler bekliyor. Netflix. Ulan Netflix. Bölüyorum ama ben filme bayıldım ve gerçekten son zamanlarda çıkan en iyi animasyon filmlerinden biriydi Kpop Demon Hunters. Şimdi size bu filmin başına gelecekleri söyleyeyim mi? Bütün sinema stüdyoları, özellikle Netflix çatısı altındakiler bu yönetmenlerin yaratıcılığına sahip olmadıkları için anime açılışları gibi müzikaller izleyeceğiz. Ve hiçbiri de tutmayacak. Kendilerini savunmak için de yeni modanın bu olduğunu söyleyecekler. Üstelik Netflix'in bu filmle bu evreni bitirdiğini de düşünmeyin. Adamlar utanmasalar bu evreni sinema evrenine çıkaracaklar arkadaşlar. Çünkü bu filmin aynı Squid Game'deki gibi global bir başarısı var. Bu film şu ana kadar en çok izlenen Netflix filmi oldu. Haliyle Netflix de bu gelir kaynağını o kadar kolay kapatmaz. Kapitalizme boyun eğen Netflix sizce bu evrenin fişini o kadar kolay çeker mi? Sanmam. Evet, gün hayırlı sevabıyla Kpop Demon Hunters iyi filmler listesine adını yazdırdı bence. K-pop'tan nefret ediyorsanız bile bu filme bir bakın bence. Ki ben K-pop'tan falan nefret etmiyorum. Evet dostlar, böylece bu videonun da sonuna geldik. Sesimden belki anlaşılmıştır, hastayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.